Maymun. Kadın bebeğiyle otobüse binerken otobüs şoförü kendini tutamayıp şöyle demiş. Aman tanrım, ne kadar çirkin bir bebek. Kadın sinirle biletini kutuya basmış, en arka tarafa geçmiş bir adamın yanındaki boş yere oturmuş. Adam dönmüş kadına. Özür dilerim. Acaba az önce şoförle aranızda ne geçti? Kadın. Büyük bir terbiyesizlik etti. Hakaret. Adam. Bir kamu görevlisi insanlara hakaret edemez. Suç teşkil eder. Kadın. Doğru. Gideyim de şunu bir azarlayayım. Merak etmeyin, ben maymununuza göz kulak olurum.